Orta Doğu coğrafyasında çok enteresan kadın hareketleri var. Bakmayın siz Mollalar düzenine. Doğru mu söylüyorum hocam? Operatör Doktor Hasan Fındık. Hemen sizi değerli konuğumla tanıştırayım. Kendisi Türkiye'nin en önemli estetik cerrahlarından. Aslında estetik cerrah demekten hoşlanmıyorum Hasan Hocam. Çünkü siz plastik rekonstrüktif cerrahsınız. Yani insanlar zannediyorlar ki sizin ana dalınızı siz sadece işte efendim dudak şişirmek, yok göz kaldırmak, efendim göğüs dikleştirmek için falan eğitim alıyorsunuz. Hayır efendim, siz çok önemli savaşlarda, trafik kazalarında, büyük travmatik olaylarda parmak dikmek, bütün bedeni ne bileyim bir yangında yüzümüz yandıysa Allah korusun ya Rabbim, yani aslında bilim alanınız ve ana dalınız bu. Doğru mu söylüyorum Hasan Hocam?
Kesinlikle haklısınız. O kadar sıkıntılı olduğumuz bir şeyden bahsediyorsunuz ki estetik cerrah estetisyenle çok karıştırılıyor. Aslında biz plastik ve rekonstrüktif cerrahız. Yani biz doğumsal bozukluklar dahil, uzuv kayıpları dahil hepsiyle ilgileniriz ve diğer tüm branşlarla ortak çalışırız. Yani kalp damar cerrahisiyle ortak çalışırız. O kalp ameliyatını yapar, biz üstünü kapatırız. Beyin cerrahisiyle çalışırız. Rekonstrüktif ve plastik kısmı daha büyük bir kısmıdır ama popüler olan estetik olduğu için estetik daha e, gündemde oluyor. Öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Yani yayınınızı
Teşekkür ederim. Apar topar böyle sizi bağladım ama e...
ya yayını izliyordum, moralim bozuluyor, sinirlendim, üzüldüm, kızdım. Sonra Trump çıktı da <laughs> yüzüme gülümseme geldi.
Ya Trump ya inanılmaz bir şey ya. Yani demiş ki Afgan kadınlar veya kadınlar örtünmek istiyorsa makyajdan daha iyi. Neyse, Trump Trump'lığını yapacak tabii. Trump'ı Trump'la baş başa e, bırakalım ama ben hakikaten merak ediyorum yani. E, kadınlar kendi hür iradeleriyle herhalde diledikleri her şeyi yaptırmakta özgürdürler. Size de gelirler, bir başkasına da giderler. Nedir Türkiye'de bu, bu işlere talep ve Orta Doğu'da ve diğer dünya ülkelerinde kadınlara e, estetiğe talebi?
Bakın Özlem Hanım, tüm dünyada estetiğe talep fazla ama e, en son okuduğum şeylerde e, dünyada en çok burun operasyonu yapılan ülke İran ve burun estetiği.
Bilmiyorum.
Şimdi son yıllar değişti mi? Bunu ben dört beş yıl önce okumuştum. Birincisi estetik operasyon olması ilginç İran'da. Bir de burun operasyonu olması çok ilginç. Yani estetiği bir de sadece kadınlar olarak düşünmemek lazım. Estetik hem kadını hem erkeği ilgilendiren bir şey ama burada ya e, konuşacak o kadar çok şey var ki. Yani estetik niye yapılır? O bir insan niye ister? Estetiği biz çok görüntüsel bir şey istiyoruz. Yani görüntüsele indirgemişiz, basite indirgemişiz. Maalesef böyle bir sıkıntımız var. Yani bir insan niye estetik istiyor ki?
Niye mesela İranlı kadınlar niye burun ameliyatı oluyorlar?
Yani
Ben anlamadım. Neden en çok burun ameliyatı, estetik burun ameliyatı İran'da yapılıyormuş hocam?
ben, yani onunla ilgili nedeni bilmiyorum ama sosyolojik olarak bence görünen kısım yüz olduğu için o daha çok şey oluyordur. Belki dikkat çekiyor olabilir. Bu tamamen e, benim öngörüm. Ama estetik, estetik operasyon olması, örneğin birinin kapalı olması estetik operasyon olmasına engel değil.
Doğru söylüyorsun.
Zaten değil. Çünkü Ya estetik aslında Özlem Hanım, estetik aslında felsefenin bir bölümü, yani felsefik bir şey estetik. Biz görüntü diyoruz ama estetik aslında o görüntünün kişinin kendisinde ve çevresinde, duygularda ve ruhta oluşturduğu iyi duygulardır estetik. Görüntünün kendisi tek başına estetik değildir. Onun size ve kendisine hissettirdiği güzel duygudur estetik. Bu derin bir şey, bu felsefik bir şey. Dolayısıyla bir estetik operasyon olduğunda dışarıya çıkınca eğer ya da aynaya baktığınızda siz kendinizi iyi hissetmiyorsanız, güzel duygular oluşturmuyorsa ya da yolda giderken insanlar size bakıyor ama iyi, güzel duygular hissettirmiyorsa o, o zaman estetik olmuyor o. O çekicilik, yani dikkat, çekicilik bile biraz masum kalıyor. Dikkat çekmek oluyor. Yani siz yüzünüzün yarısını maviye boyarsanız ve yola çıkarsanız herkes bakar size. Dikkat çekersiniz. Ama insanların ruhunda, duygulanımında güzel bir his oluşturmazsınız. Amaç budur yani. Aynaya bakınca görüntünüzün sizin duysal olarak iyi bir şey hissetmenize neden olmasıdır. O zaman estetik olur. O zaman güzellik olur. Ama tabii
Demek ki psikolojik bir altyapısı var bu meselenin. Demek ki kadınlar mutsuz. Orta Doğu'da, yani dünyada hangi coğrafyalarda en çok estetik operasyon talep ediliyor kadınlar tarafından bilmiyorum ama yani
tüm, tüm dünyada var bu kültürel, kültürel de bir şey Özlem Hanım. Ama bunu yanlış e, ilettim herhalde. Bunu mutsuzluk olarak düşünmüyoruz. Eğer beden dismorfik bozukluğu denen bir şey varsa aslında çok güzel bir insan, çok güzel bir erkek, çok yakışıklı bir erkek. Aslında hiç kendisini rahatsız edecek bir şey yok ama aynaya baktığında takıntı şeklinde bir şey onu üzüyorsa bu e, beden dismorfik bozukluğudur. Bu dünyanın en güzel insanı da olsa illaki kendisini sevmeyecektir ve depresif bir hayatla gidecektir. Bu başka bir şey.
Başka bir şey.
Estetik, estetik yaptırmak için mutsuz olmak gerekli değildir.
Anladım.
Daha iyi hissetmek amacıyla yapılır.
Tamam. Şimdi anladım. Peki ama bir de tek tip estetik diye yazdı izleyicilerimiz. Yani herkesin birbirine benzediği bir dünya var ya, oysa ki ben otantik bir insanım. Örneğin benim yüzüm eğri. Bir gözüm farklı, bir gözüm farklı. Yani simetrik bir yüzüm yok benim. Bedenim de aynı şekilde. Büyük ihtimalle birçoğumuz böyle yaratılmışız zaten.
Tamam.
Şimdi bazı fotoğraflar kullanıyorum sizin yayınınızda. Bunları internetten buldum. Telif yememek için böyle bir takım fotoğraflar buldum. Herkes birbirine benziyor bu fotoğraflarda. Şimdi estetik hekimler e, zaman zaman böyle reklam amaçlı Instagram'a şuraya buraya fotoğraflar koyuyorlar. Öncesi sonrası. Nereden bileceğim ben mesela bunların fake olmadığını? Belki hepsi üzerine
Ya, <laughs> harikasınız ya. Ben şimdi böyle gelenlere diyorum ki, hocam diyor çalışabilir miyiz? Ya diyorum ki çalıştığım şeyi size garanti etmeliyim ben. Yani bilgisayarda yaptığım şeyin Canlı bir organizma üzerinde birebir yapma şansım yok ki. Eğer bilgisayarda yapılacaksa bana ihtiyacınız yok. Gidin akıllı telefonunuzda yapın.
Aynen.
Ve öncesi sonrası fotoğrafı da istemeyin çünkü e, ameliyat olmadan olmuş gibi gösterilebilir. Bizim aslında ciddi bilimsel e, toplantılarda biz dijital fotoğrafı aslında kabul etmezdik. Kabul etmezdik.
Şimdi şimdi ediliyor mu?
E şimdi, çünkü teknoloji, onu örneğin bizim şeylerimiz vardı, o E O S beş yüzler falan vardı. Bayağı fotoğrafçılık eğitimi alıp gidip fotoğraf çekerdik. Onları e, filme sokardık, çıkarırdık. Öyleydi fotoğraflar. Ama şimdi teknoloji gelişti. Olmasa da olmuş gibi gösterebilirsiniz. İzleri yok edebilirsiniz. Her türlü komplikasyonu giderebilirsiniz. O yüzden fotoğraf...
Ya böyle bir kadın olabilir mi Allah aşkınıza? Böyle bir cilt, böyle bir yüz olabilir mi? Yok ki böyle bir insan mesela. Bu bir yani bu çok belli şoplu bir fotoğraf yani. Buna
Evet. Ama bunu belli olmayan şoplular da var. O yüzden şimdi biz bu tür şeylerde, şimdi Özlem Hanım, bu işin amacı ne? Biz niye estetik olmak istiyoruz? Ya bir şey
İki türlü var. Bir tanesi mecbursun. Dediğim gibi bir kaza geçirmişsin, yanmışsın, bir savaş atlatmışsın vesaire. O rekonstrüktif cerrahi zaten. Ben onu yaşadım.
rekonstrüktif plastik cerrahi.
Yedi takla, yedi takla attım bir arabanın içinde. Dolayısıyla sol kalçam atrofik oldu. Onu yaşadım. O rekonstrüktif bir cerrahi. Ama bir de hani burnum daha güzel olsun, yok gözüm çekik olsun falan diye yani kendisinin en iyisi olmak için ya da yaşlılık izlerini silmek için gelenler vardır diye tahmin ediyorum.
Evet, evet. Şimdi örneğin aynaya baktığınızda bir şey sizi rahatsız ediyor. Gözaltı torbalarınız rahatsız ediyor. Bu size, sizde bir üzüntü duygusu oluşturuyor.
Diye.
Bir mutsuzluk hissi veriyor. Eğer o giderse, siz aynaya baktığınızda hafif bir tebessüm oluyorsa yüzünüzde, e konu kapandı. Ama siz illaki çekik gözlü olup gözün kenarının yukarıya bakmasını istemek zorunda değilsiniz. Siz diyorsunuz ya dışarıda niye herkes aynı? Yani kimse kusura bakmasın ama isteyen ne istediğini bilmiyor.
Evet.
Yapan da niye yaptığını, ne için yaptığını bilmiyor. Yani iki tarafta derinliği olmayınca, yani en çok karıştırılan şey dikkat çekmek.
Sonuç bu.
Ya dikkat çekmek estetik değil ki. Yani kocaman popo dikkat çekebilir. Dar pantolonu da taytını da giyersin. Kocaman da e, popon olur. Ya da dudaklarını bir doldurursun. Üst dudak gökte, alt dudak yerde olur. Herkes bakar size. Rahat bir kahve bile içemezsiniz bir kafede. Bu o insanlarda güzel duygu oluşturduğunuz anlamına gelmez. Bunun için biraz derinlik olması lazım. Ya insanların biraz biliyor olması lazım ama kimse bir şey bilmiyor. Yani yaptıran da bilmiyor. E biraz da popüler bir şey olunca e, kendisini emanet ediyor. Ben hep bunu şeye bağlıyorum. Yani benzetiyorum daha doğrusu. Ya çok bilinen bir Fransız giysi markası, İtalyan markasını düşünün. Ya inanın palyaço giysisi yapsa onu giyip salına salına geçecek, gezecek bir sürü insan var ya. Ya bu bana yakıştı mı? Bu renk oldu mu? Bu ne biçim giysi diyen yok yani. Aa bu pahalı bir şey. Bir sürü insan da yapıyor. Beş tane de ünlü yapmış. Herkes yanılıyor olamaz <laughs> deyip o ona gidiyor.
E onu görüyor, komşusu da ona gidiyor. O da yanılmış olamaz diyor.
Çok
O yaptı diyor. Yani bilgisiz, bilgisiz güzellik olmaz.
var.
Olmaz.
Fox Eye yazmış Müge. Fox Eye nedir hocam? Ben ilk defa duydum bunu. Tilki göz.
Fox eyes, star eyes şöyle bir şey. Yani e, til, tilki gözü ya da star eyes. Ne demek bu? Gözün iç kısmıyla yan kısmı yataydır. Bu aşağı, burası yanlar aşağıda olursa üzgün olursunuz. Yukarıda olursa biraz dinamik görünürsünüz. Ama bu biraz milimetrik bir şey. E şimdi bunun yani suyu çıktı. Şöyle şey mi olur ya? Böyle göz mü olur yani? Bu biraz da
Levent diyor ki herkes de şaşkın bir ifade. Hani bu Adnan Oktar'ın hocası vardı ya, eşofmanlı şeyde, eşofmanlı hocada. Maşallah hocam, maşallah diyen bir kadın vardı. Onun gibi böyle gözleri böyle açık kapanamıyor, hiçbir ifadesi olmuyor.
Bunu, <laughs> bunu <laughs> Özlem abi, bunu bardakla anlattık. Bunu kalemle anlattık.
Evet, evet, bunu küpeyle anlattık, bunu kupayla anlattık, tamam. Ya şakasını yapıyoruz ama yanlış uygulamalar da var ve çok korkunç şeyler olabiliyor ve bu geri dönülemez bir şey. Ee, sadece kadınlar mı estetik yaptırmak istiyor, erkekler de geliyor mu size?
Hayır. Hayır, hayır, erkekler de yaptırır. Saç ekimini katarsak erkekler kadınlardan fazladır.
Bu estetik sayılmıyor.
Onu, onu katmazsak sosyoekonomik düzey ve yaşla ilişkili olarak erkeklerin çok sık yaptırdığı operasyonlar vardır.
Tamam.
Sosyoekonomik düzeyi ve entelektüel düzeyi yüksek insanlar ve orta yaş üzeri ise erkeklerde en sık yapılan operasyon göz kapağı estetiğidir. Ergen, ergenliği bitirmiş genç erkeklerde jinekomasti, karın kası yapmak, yağ operasyonu ve burun operasyonu çok sıktır. Erkek sayısı, ya insan, şimdi biraz önce söyledim ya ben, duyguyla, duyuyla ilişkili bir şey. İnsan insandır. Cinsiyet farkı yok ki. Herkes mutlu olmak, iyi hissetmek.
Göz kapağının şu düşüklüğünü aldırıyorlar yani, öyle mi?
Evet, ve alt göz kapağındaki torbaları. E, bu biraz şey yapıyor, e, yani yaşla doğrudan ilişkili değil ama çok sağlıklı e, ve dinlenmiş, dinamik e, gösteriyor. Çok kitap okuyan, çok işi gereği bilgisayar başında olan insanlar da göz çevresi çabuk yıpranıyor.
Doğru.
E,
Gelebilirler yani. Tamam ama Levent başka bir şey söylüyor. Diyor ki çok genç çocuklar var yaptırmak isteyen. Ben de görüyorum çevremde. Bir yaş o vardır zaten diye düşünüyorum.
maalesef, maalesef. Şimdi
Herhalde vardır değil mi hocam? Öyle selamünaleyküm ben geldim gözleri fox yapalım falan diye on altı on yedi yaşında çocuğa bunlar yapılmıyordur herhalde.
Şimdi on altı on yedi yaşındaki zaten yaptıramaz çünkü yasal olarak yetkin değil. Ama kabul edilen şey dünyada on altı yaş üzeri bu operasyonların yapılabilirliği. Ama ben kişisel olarak en az on sekiz olması gerektiğini söylüyorum. Bunu neden söylüyorum? Biraz e, Gelişmesi tam bitsin, üzerine bir yıl, iki yıl koyalım. Daha da önemlisi ne istediğini bil. Daha o hayat tecrübesiyle neyi biliyor olacaksın? Bir tane arkadaşın burnunla dalga geçer, gelir ameliyat olursun. E yarın bir gün kulağınla geçerse onu her dalga geçilen şeyde biz ameliyat mı yapacağız yani? Olmaz o. O yüzden biraz beklemekte fayda var ama sağlık problemi olur.
Olmaz.
Yani kocaman memesi vardır gerçekten. E o, o zaman sağlık problemidir. Beklenmez yani. on sekiz bile beklenmeyebilir ya da nefes alma problemi vardır burnunda.
Ama o rekonstrüktife girer artık yani. O estetikten geçer, rekonstrüktife
Fonksiyon, tabii ki fonksiyonel artı estetik olur. O, o zaman öyle operasyonlar olur.
olur artık.
Bir de estetik biraz modayla da ilişkili ya. Değişiyor. Yani moda değişiyor. X bedenler vardı. Herkes zayıflamak istiyordu. Yani bu, bu tarih boyunca da öyle değil mi? Örneğin e, o Rönesans döneminde ko- koca memeli, koca popolu kadınlar yok muydu Rembrandt'ın tablosunda falan?
Oraya dönelim, oraya dönelim. <laughs> Ya herkes kendi hissettiği kiloda sağlıklı olmak kaydıyla, hissettiği şekilde, e, mutlu. Orada ben hiçbir beis görmüyorum ve bu reklam endüstrisinin, işte porno endüstrisinin ve hatta moda endüstrisinin kadınları ve erkekleri sürekli tek tipleştirmeye çalışan. Bakın bugün, e, Barbie bebek bile satmıyor artık, kadınlar almıyorlar. Çünkü şişmanı var, e, siyahi olanı var, Asyalı olanı var, kısa boylusu var, ne bileyim ben engellisi var, hepsini yaptılar. Sümeyye Boyacı diye muazzam bir rol model var mesela önümüzde. Önümüzdeki ay gelecek, burada paralimpik olimpiyatlarda yarışacak. Bunlar çok önemli şeyler. Bir şey daha sormak istiyorum. Sizi bulmuşken buyurun.
Ben buna bir tamam bir, bir ekleme yapayım onunla ilişkili. Şimdi dünyada modayla, kültürle ve aynı zamanda bir e, akımın, ülkenin dominant olmasıyla ilişkilidir estetik. Sadece bireysel olarak düşünmemek lazım, sosyolojik olarak da düşünmek lazım. Şu an dünyada hakim olan Batı'dır. Amerika ve Avrupa'dır. Dolayısıyla dikkat ederseniz tüm insanlar Avrupalı gibi olmak ister. Örneğin Afro, e, Latin burunlarını hep küçültür, küçültür, küçültür. Avrupalı olmak ister. Örneğin Uzak Doğu'da ilginç bir şey söyleyeceğim. Uzak Doğu'da göz yapıları, göz estetiği çok fazladır. Çünkü Avrupalı'ya benzemek isterler. Onların göz kapağının yapısı farklıdır.
Ya şöyle, onlar açıp yukarıya kaldırtmak istiyorlar o zaman.
Yok, onlar bizim örneğin göz, üst göz kapağımızda bir kat vardır. Bir perde vardır, bir hat vardır.
Evet.
Onlarda o hat yoktur. Bir de burna yakan kısmı bizim dar açıdır, onların geniş açıdır. Bu dominant kültürün kendi kültürünü empoze etme şeklidir bu. Eğer bir gün biz de dünyada promote edebilir, edebilirsek bunu, o zaman herkes belki bizim gibi olmak isteyecek. O yüzden bunu da çok...
Çok fena değil mi ya?
Ciltlerini de beyazlaştırıyorlar. Bleaching kremler koyuyorlar. Bazıları maske çıkıyor güneşe.
Evet. İşte kime benzemeye çalışıyorlar? Baskın kültüre. Diyor ki ben sizdenim diyor.
Batılılar.
Ben başka biri değilim, öteki değilim diyor. Ben aslında sizim diyor. Bir özenti var. Anlatabiliyor muyum? Yani estetiği çok bireysel istek olarak da e, kısıtlamamak, sınırlamamak lazım.
Şimdi son olarak, son olarak şunu sormak istiyorum.
Sözünüzü kestim, evet.
Ee, şimdi e, Türk hekimleri bir isim yaptılar bu olayda. Ya ben bakıyorum, sosyal medyaya da bakıyorum, Türkiye'de açılan kliniklere ve müşterilerine de bakıyorum. Akın akın yurt dışından müşteri mi demeliyim artık, hasta mı demeliyim? Yani talep ne demem?
Bir zaman değil. Hasta.
Hasta demeliyim, tamam.
Hasta olarak görürsek hasta olarak hazırlanırız. Müşteri olarak görürsek müşteri olarak hazırlanırız. Kesinlikle hasta. Söylerken bile hasta.
Önemli bir şey söylediniz. Peki, geliyorlar ve Türk hekimlerine emanet oluyorlar ve anladığım kadarıyla ciddi bir, e, bir şey oluştu, bir isim oluştu. Doğru mu biliyorum bunu? Bu arada Levent bir şey daha yazmış. Bir yandan da o da önemli söylediği. Diyor ki kuaförler bile botoks yapıyor bu ülkede artık diyor. Bir de kayıt dışı var.
Ya şimdi bakın Özlem Hanım, bunu çok hızlı ve detaylı ana başlıklarıyla söyleyeyim. Bir tane problem var. Tüm hekim grubu estetik cerrah olarak işlem yapmaya çalışıyor. Birinci problem bu. Tüm hekim grubu istisnasız her branş, her branş. Yani tıp fakültesinden sonra altı yıl okuyorsunuz. Plastik cerrahi uzmanlığı altı yıl üzerine altı yıldır. Ama tüm branştaki hekimler estetik operasyon puanı da çok yüksektir. Gerçekten kazanmak zordur. Yani çok dereceler yapmanız gerekir. TUS sınavında, tıpta okul bittikten sonra, tıp fakültesinden sonra çok iyi derece yapmanız lazım. Talep çoktur, puan çok yüksektir. Şimdi bu ama o kadar büyük problem değil. Çünkü onlar da doktor aslında. Ha, yani aslında problem, çünkü eğitimini alan tek branş var, o da biziz. Ama bu yine makul olabilecek bir problem. Bunun dışında diğer sağlık personelleri ve hemşirelerin yaptığı bir işlem var. Bu daha büyük bir problem. Onlar hekim de değil. Bir başka alt şeye iniyorum. Estetisyen denilen bir grup var. Bunlar lise mezunu, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan sertifika almış kişiler. Bunlar da bu işe giriyor. Bu daha da büyük bir problem. Bu yayıla yayıla güzellik salonları ve kuaförlere gidince ve daha sonra evde eve gidilip yapılan tamamen hiçbir mesleği olmayan insanların yaptığı şeyler var. Yani hangi biriyle uğraşacağız ki biz? Ama ben buna, bu yapanlara kızmıyorum. Yaptıranlara kızıyorum.
Yaptınız.
Yaptıran Allah akıl vermiş, fikir vermiş yani. Yani affedersiniz ben e, Kibarca söyleyeyim, Çengelköy salatalığıyım diyene niye gidiyorsun arkadaş bir avuç Tuzla'ya? Ya bir sormayacak mısın senin diploman ne? Sen bunun eğitimini aldın mı? E şimdi sağlık turizmi var. Var. Ve Türk, bakın şöyle bir şey söyleyeyim. Türkiye'de plastik cerrahlar dünyada ses getiren en başarılı e, ülke cerrahlarıdır. Net. Net.
Bir kere ben Akdeniz Üniversitesi'nde organ nakli, plastik cerrahi konusunda Türkiye'nin çeşitli, e, hastanelerinde muazzam isimler tanıyorum. Rekonstrüktif alanı söylüyorum. Ama Türk tıbbının eğitimi o kadar güçlü ki bence. E, bir de tanı ve teşhis çok güçlü bu ülkede. Pandemide bunu gördük. Demek ki estetik cerrahide de var böyle bir şeyimiz yani. Bir yatkınlığı var.
Var, var. Gerçekten, gerçekten yönlendiren e, bir ülkeyiz. Gerçekten çok başarılı meslektaşlarım. İnanın yani ben kötü olduğunu söyleyeceğim, iyi olmadığını söyleyeceğim plastik cerrah bile e, ortalama bir e, plastik başka ülkeden plastik cerrahtan başarılı. Fakat şurada böyle bir pro-, şöyle bir problem var. Ne zaman ki bir şeye talep artar, problem artar. Bunu nasıl açıklayayım size?
Kayıt dışına mı geçiş oluyor ya da fiyatlamada mı sıkıntı oluyor?
Örneğin
Çünkü öyle şeyler de yaşandı değil mi? Şikayetçi olan yok efendim.
aynen öyle, talep artıyor. Dolayısıyla cerrah da artıyor, fiyatlar düşüyor. İş hastadan müşteriye dön-, dönmeye başlayınca komplikasyon artıyor. Komplikasyon artınca o zaman bizim adımız lekeleniyor.
Doğru.
Yani zor tırnağımızla yaptığımız, on yıllarca tırnağımızla yaptığımız bir marka var. Türkiye'de estetik cerrahi markası var. E ona zarar veriyoruz. Kendi kendimize zarar veriyoruz. Yani burada biraz biz de biraz e, da, hekim olarak söylüyorum, biraz daha detaycı olmak zorundayız. Sağlık turizmi iyidir ama tecrübe gerektirir.
Doğru.
Çünkü vaktimiz varsa bir iki dakika Özlem Hanım, önemli olduğu için söylüyorum bunu.
Evet, son bir soru soracağım. Evet, <laughs> Trump'tan nerelere geldik? Sonra bir iki gündem maddem var. Buyurun lütfen.
Çok, çok hızlı söyleyeceğim. Şimdi sağlık turizmine gelenler uçak yolculuğuyla gelir. Dolayısıyla hareketsiz bir dönemle gelir. Eğer predispozan bir bozukluk, bir, bir problem varsa, sağlık açısından bir sıkıntı varsa e, bu hareketsizlik ameliyatta komplikasyonu arttırır. Eğer kombine ameliyat yapılacak ise ve bu ameliyat uzun sürecekse, uzun sürdükten sonra immobili dönem uzar. Ne kadar uzun sürerse ameliyat, ne kadar uzun süre ameliyattan sonra yatarsa komplikasyon oranı yükselir. O yüzden bu da tecrübe gerektirir. Yani gençlerin tecrübelilerle bir araya gelmesi gerekir. So, ara, danışıp sormaları gerekir. Anlatabiliyor muyum? Zor, gerçekten zor elde ettik biz bu başarıyı. Ya Türk estetik deyince dünyada Türkiye gelir akla. İki kere iki dört. Bu kadar. Bunu bozmamak.
Bunun, bunun bozulmaması lazım. Çok teşekkür ediyorum. Gül yazmış, demiş ki Özlemciğim senin botokslar da gözümden kaçmadı. Ee, Gül'ü üzeceğim çünkü bende botoks yok. Hiç yaptırmadım.
E, yüzümde. E, bunlar benim her şeyim kendi zaten yani anlaşılıyordur herhalde diye düşünüyorum. Yani her tarafımda kırışıklıklarım var. elli dört yaşındayım. Ama son olarak şunu sormak istiyorum. Ben botoks sevmiyorum ve yani bana fikren çok uzak ama yaptıranlar güle güle kullansın ayrı. Kök hücre bir devrim mi yaratacak acaba? Rekonstrüktif cerrahide de işte efendim estetik cerrahide de böyle bir şey mi geliyor? Şimdi mesela işte diz, diz sıkıntısı olanlar gidiyorlar, kök hücre meselesine bakıyorlar.
Kesinlikle.
Böyle bir yeni bir dünya mı kuruluyor kök hücre üzerinden?
Kurulacak. Şu an Özlem Hanım, kök hücre dediğimiz şey tam anlamıyla kök hücre değil ki. Henüz yok o. Kök hücre ne demek? Kök hücre ben bebekken doğumda göbek kordonundan alabilirim. Orada olur kök hücre. Bir de kemik iliğinde olur. Kök hücre ne demek? Aldığınız zaman o kök hücreyi siz karaciğere koyarsanız o karaciğere dönüşür. Korneaya koyarsanız korneaya dönüşür. Anlatabiliyor muyum? Kasa koyarsanız kasa dönüşür. Kök hücre ana hücredir. Her yola gidebilir. O zaman organ yetersizlikleri çözülür. Kollajeniniz yoksa kök hücre verilir. Kollajen oluşturur, yaşlılığı engellersiniz. Şu an yapılanlar kök hücre değil. Kök hücre henüz yok. Sadece verildiğinde yaşama oranı yükseltilmiş mezenkimal hücre var. Kök hücre henüz yok. Ama kök hücre diye bin tane ürün var. Kök hücreyi arttırıyor diye bin tane cihaz var. Yani e, o kadar çok şey geliyor ki anlatmaktan yoruluyoruz. Konuşmamız gereken şeyi hastamızla konuşamıyoruz yani. İlk önce bir çok bilgi atıyoruz.
O zaman, o zaman siz bence bir gün bana baş, bana baştan anlata gelin. Ee, bu kök hücre meselesini konuşalım. Çünkü kök hücre ve tıptaki inovasyon bunlar çok önemli. Çok teşekkür ediyorum Operatör Doktor Hasan Fındık.
Rica ederim. Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Rekonstrüktif plastik estetik cerrah Hasan hocamız bizimle beraberdi. Sağ olun, kendisini de uğurluyoruz Hasan Hoca'yı. Nereden gelmiştik buraya onu da hatırlatayım. Trump'tan geldik efendim. Dünya siyasetine bakarken Trump'ın bugün yaptığı bir açıklama var.